O yüzden çünkü bugün artık bugün cuma.
Merhaba arkadaşlar, bugün Super Bear Adventure oynayacağız.
Hepsini konuşmamız lazım. Son bir uzun bekleyecek geriye de ayrılın.
Neden video çekmiyorum diye soracaksınız. Çünkü bir daha yüklemedeydi. Gidiyoruz. Haydi girsene oğlum. Birkaç Game sunar. Haydi boş ver bunları.
Cristiano Ronaldo frikikten ağlara gidiyor. Bu golde skora dengeyi getiriyor. Forması
Tabii ki de A. Şimdi ben son 22 ayı kurtardım. Ama gidelim. Gelin düşünün bir. Tekrar. Bugünkü görev neymiş bakayım. Arkadaşlar, Super Bear Adventure oynayanlar bir parça oluştursun ve benim kodumu söylesin ve birlikte oynayabiliriz. Söyleyeyim size başkan. Şimdi bugün nereye gideceğiz? Söyleyeyim mi? Şöyle. Işınlandık. Ben boss'u yeneyim. O. Lan. Lan ne oldu, ne oldu? Bismillah. Anam. Şimdi ben buna gireceğim. Ve bunu yapmamak benim için çocuk olacak.
Lionel Messi harika bir gol.
Lan arkadaşlar bak, bir de şuradan böyle gelip oradan şöyle uğraşmayın.
1-1.
Bak sadece bu yönleri takip edip ve şöyle vermeyi becerirseniz ve iki kere AB AB yapın. Bu kadar kolay. Ve burada size bir gizli detay göstereyim. Burada altın bir motor var. Ama bir uyarı söyleyeyim. Bu altın araba diğer arabalardan daha hızlıdır ve dikkatli kullanmanızı tercih ederim. Yok ben kullanamıyorum derseniz de o kırmızı araba devam. Ne acaba? Şimdi burada da bir yer gösteriyor. Ve kar vadisinde. Doğuş kısmına gideceğim şimdi altın arabaya. Ve bir de bir kere bu altın araba altında spamladığınız arabalar da altın alıyor. Neyse ondan gidelim mi? Böyle artık geri döneceğiz. Tamam. Bekle, bekle, bekle. Son. Ya zaten reklamsız oyun olursa bu aralar şaşarım. Ha. Şimdi Kar Vadisi'ne gideceğiz. Bir de eski sürümlerde bu gevreği kırıp alamıyordunuz ama şimdi böyle alabiliyorsunuz. Bu kahvaltılarda Amerika'da kahvaltılarda inen gevreği. Onu boş verin de haydi gidelim Kar Vadisi'ne.
Arkadaşlar bak, Allah rızası için de takip edin. Tanınmaya çalışıyorum. Bir de koca evdeki priz var şu mavi blokların arkasında. Burayı gösteriyor herhalde. Ben nereye gösterdiğini tam anlamadım. Ben böyle her yeri arıyorum. Neyse arkadaşlar, ben anlamadım nere olduğunu. Yorumlarda gösteririz. Ben bu arada normal oyunu oynuyorum. No clip milip atamıyorum. Atamıyorum. Video bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.